Arkadaşlar, bugün sizlerle Counter Strike Source 1.6'nın yeni bölümüne hoş geldiniz demek istiyorum. Saatimi ayarlayayım hemen. Her zaman sizinle oynarım. Siz olmazsanız hiç başlamam bile, oynamam yani. Sizsiz oynamıyorum bu arada. Her zaman sizle. Her zaman yani. Onu demek istiyorum. Hemen başlayalım. Tek kaç kişi kalmışız? Abo! Ne yaptı la? Adam Colt almış. Ya 4-4 yazdım ya. İstediğim silah gelmedi. Neyse, bunu da bitireyim. O adamın Colt var. 7 oğlum bize adam. Pro oyuncuyum oğlum ben. Hop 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 hop. Tek headshot, tek headshot, headshot. Yok, headshot değil. Tek headshot alırız. Hadi bitti, ben bitti. Aa. Canım azdı ya. Ezik bir silahla öldürdüm. Neyse, 3 kişi öldürdüm bir yerde. Kaçıncı? Önceki el ve ondan önceki el oynamadığım için video kamerayı ayarlıyordum arkadaşlar. O yüzden az gözüküyor. 2 kişi öldürmüş. 5 yazıyor. Bakalım. Oha. Koş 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 koş. Bomba. Aa! Bombanın şifresini ezbere biliyorum ben. Bakın. Şurada yazıyordu bombanın şifresi. Bak, üstünde yazıyor. Fuse ettim, üstüne yazıyor böyle. Bakın 7, 3, 5. Hep aynı şifre. Ve 4, 3. Hemen bunu alalım. Bunu da üstü bakalım. Yedim oğlum size. Hemen şuradan alalım. Keleş çok sekiyor. Kim ses bombası attı buraya? Sis iyi oldu da ses kötü oldu. Videoda belki bir şey anlamıyorsunuz. Ben anlıyorum şu an. Her şeyi görebiliyorum şu anda. Siz belki bir şey anlamıyorsunuzdur. Silah lazım bana burada. Gel gel. Gel. Oha! Adamda bir şey yok. Oha! Ne yaptı adam 3 kişiye? Ya şu John'lar var ya, bakın göstereyim John'ları. En üstte adam hayatımın oyuncusu la. Lan çok iyi oynuyor John'lar. Şimdi ben John'ları bir dahaki el alacağım. Bot kill yazmak istiyorum. Report mıydı? With test migration game is disconnecting the player list miydi?
Neyse bir şu Connor'ı izleyelim. Ne yapmış Connor? Connor nerede? Burada Connor. Evet, Connor bu. Beni öldüren adam bakalım kimmiş bu? Connor. Evet, Connor. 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 Acur. Manyak. 3. dakikadayız. İyi 10 dakika daha var. Hadi Connor'ı öldür Connor'ı. Çok iyi oynuyor Connor la. Pusuya yattı adam kesinlikle. Ya AWP'ye dalan bari tabanca kullan. Connor'ı aldım oğlum ben. Equipment, silah, çelik ganimet alalım. Para bitti la, tam bitti para. Bomba alacaktım bir de. Tam önüme geldi. Aa çok kötüydü ya. Ya yuh. Kim bu? Johnson. Joner nerede Joner? Ömer. Joner, Ömer. Comer. Bu kim? Martin. Şu kim şu? Joner. Joner. Yürü lan Joner. Bu Joner. Üstünde yazıyor çünkü Joner. Ne? Empathy Joner mı? Enemy Joner. Tamam, kırmızı. Taravust Wen. Daravust Wen. B. Ya para yok ya. Para para yok. Para para bere bere para bere bere para bere para bere. Para bitti. Para para bitti. Para bitti. Bir tane sattım. Oha Joner'a gelmiş. Yazıyor altta Joner. Aa şuraya sattım. Allah biri ses bombası attı. Kim attı lan ses bombasını? Bu nerede? Aa. Hey. Uzi benim için daha cazip. <laughs> Allah! Çıkmak istemiyorum, yardım edin. Takım yardıma gel. Takım yardıma gel. Tam pompalı. Tamam. Oo yedirik geldi. Pahalı olan. Kanki şuraya sakın. Şuradan pompalıyı ağzına dayayacağım. Kırmızı alarm, kırmızı alarm mi? Ha kırmızı alarm diyorum, terörist. Connor'a headshot çektim. Oo keleş çıktı. Neyse pompalıyı daha çok sevdim lan ben. Connor'a headshot çektim. Connor'a headshot çektim. Keleş almayacağım lan. Bu pompalı daha pahalı. Aa, bana gelen para kadar. 3200 lira işte. Pompalı. İşte Gold line fiyatı. 3000 lira işte.
Hadi ya. Ya bu kamera niye olmuyor ya? Aboneliklerimi alamayacağım. Ya bu videoyu sabah çektim, akşam göndereceğim.